Park frenimizi indirelim. Salü, selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Real Ciudad şehrindeyiz. İspanya'dayız hala. Freja firmasına geldik. Buradan yük alacakmışız. Şu an rampayı numarasını verdiler. Rampaya yanaşacağız ve yükümüzü alacağız. Geri vitesimizi taktık. Ağırdan ağırdan yanaştırıyoruz. Bu arada dikkat ettiyseniz bayağıdır tek seferde park etmeyi beceremiyoruz. Biraz da aceleciliğimizden de oluyor diyebilirim. Genelde sakin oluyordum ama bu aralar biraz daha seriyiz nedense. Ondan dolayı olsa gerek. Evet, aracımızı başarılı bir şekilde park ettik. Yüklemeye hazırız. Yüklememiz tamamlandı. Yola çıkabiliriz artık. Bu arada tonajını hatırlamıyorum ama yük yoğurt yüküydü. Aynen, yoğurt yükü götüreceğiz. Yine İspanya'daki nereydi onu da unuttum. Teruel mi bir yer, yanlış hatırlamıyorsam oraya doğru yükümüzü teslim edeceğiz. İnşallah güzel bir yolculuk olur. Geçen videomda da şu Shell'e girmiştik, hatırlarsınız. Orada gerçekçi bir yakıt alma videosu çekmiştim. Umarım beğenmişsinizdir. İlk defa Euro Truck tarihinde bir ilke imza atmış olduk. Gerçekçi bir yakıt alma deneyimi sizlere gösterdim. Gerçekte de bu şekilde oluyor. Avrupa ülkelerinde D K V diye bir kart oluyor. O kartla yakıt alabiliyorsunuz. Genelde tırcılar falan kullanıyor. Avrupa'ya çal- çalışan Türk tırcılar falan, Avrupalı olanlar bu kartı bilir. Bir de A S yirmi dört diye bir kart da var. Mavi bir kart. Total'le anlaşmalı bir A S yirmi dört istasyonları var. Benzin istasyonları, araç yıkama falan. A S yirmi dört kartıyla da orada indirimli güzel bir şekilde yakıtınızı dolduruyorsunuz. Araç yıkama servisleri falan da var. Hizmet güzel. Bir arada A S yirmi dört kartıyla bir yakıt alma deneyimini gösteririm sizlere. Benim de hoşuma gidiyor tabii böyle oyun içinde gerçek hissiyat yaşatmak, gerçekçilik yaşatmak sizlere. Hem sizin hem de benim hoşuma gidiyor. Böyle oyunda gerçekçi şeylere yer vermek güzel oluyor. Hem gerçek hayattaki şeylerle de yakından alakadar olduğu için gerçek hayatta tırcılık yapsanız mesela, aa bu, bu genç şu videosunda böyle böyle anlatmıştı, gerçekten de böyleymiş falan. Hani dersiniz, gerçek bir tırcı olursanız gerçek hayattan bilgiler falan sunmaya çalışıyorum sizlere. Elimden geldiğince bilgi birikimimi sizlerle paylaşıyorum. Arkadan gelen araç yok. Şu tırı bir sollayalım. Hızımız birbirine yakın hızlar. Ben doksanla gidiyorum. O seksen sekiz falan galiba. Şöyle yavaş yavaş solluyoruz. Şu an yanına geldik arkadaşın. Hı. Bayanmış bu arada. Yoldan da çıkmayalım. Bayan bir tırcı gördük. Bak sen, bizle kapışıyor. Hadi bakalım kim yenecek? Uzun mu sürer, kısa mı sürer? Kim kimi geçer belli olmaz. Renault o neymiş? Mercedes. Renault T-High beş yüz yirmi V C Mercedes-Benz Actros. Onun beygirini bilmiyorum. Bayağı da kapışıyoruz şu an resmen. Yan yana gidiyoruz. Korna falan da çaldık. Bayağı bir heyecan dolu dakikalar. Mercedes bir adım önde bizden. Hadi Renault, yaparsın sen, geçersin. Hadi üzme beni. Aman fazla da yaklaşmayalım. Kaza falan yaparız. Baya baya yan yana gidiyoruz resmen. Aman bir dakika falan oldu. Lan bir yol ver. Arkamda arabalar birikti. Geçelim seni. Yol ver kardeş, yol ver. Deli etme beni.
Hanımefendi yol verir misiniz? Geçecekseniz geç. Ha. Eyvallah. Sağ olasın. Hanımefendi bize yol verdi. İlk defa da bir bayan tır şoförüyle kapışmaca yaptık. Kazanan yok. O ayrıldı çünkü sağa doğru saptı o. Yoksa baya baya varış noktasına kadar kapışırdık herhalde. Böyle de güzel bir anımız oldu dostlar. Vallahi böyle kapışmayalı da bayağı uzun zaman oldu. Özlemişim. Bazen kapışma bakayım. Yanlış hatırlamıyorsam ilk videomda bir tırla kapışmıştım. Kırmızı bir D A F'tı yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı bir kapışmıştık onunla da. Ondan sonra bugüne nasipmiş. Bir daha bir kapışmaca yaşandı. Güzel oldu. Gerçekçilik hissi katmış oldu oyuna. Evet, önümüzdeki Scania beyaz Krone dorseli. O da bizle kapışıyor galiba. Biz geçemiyoruz tabii yine. Hızımız muhtemelen aynı olduğu için ne o benden ileri geçebiliyor ne ben ona çatabiliyorum. Şu an biraz arayı kapatır gibiyiz ufaktan sanki. Arkamda araba var mı? Bir şey de göremiyorum. Neyse kardeş, ben pes ettim, geçiyorum arkana. Yollar senin. Sen git önden. Vabisi sollamak yürek ister. Bizde o yürek yok maalesef. Renault ne yapsın? Karşısında kocaman İsveç kralı var. Bu arada yavaşladı. Biz sollayalım. Fırsat bu fırsat. Geçtik kardeşimizi. Otoyola da girdik. Gurbet gurbet, zalim gurbet. Sen Türkiye'yi bırak da kalk git Fransalara, İspanyalara direksiyon salla. Vay be. Nereden nereye? Bu arada muhtemelen bir sonraki videomuzda da Türkiye yolculuğuna çıkmış olacağız. Öyle umuyorum.
Bir sonraki videomuzda Sıla yolculuğuna çıkacağız inşallah. Yunanistan'dan falan dolaşırız. Oraları görmedim. Yolları güzel, öyle biliyorum. Yeşillikli falan. Sahil kenarından falan da geçeceğiz. Şöyle ufaktan bir bakmıştım. Selanik, Kavala falan. Ee, Bari, İtalya'nın Bari şehrinden feribotla Yunanistan'a, Igoumenitsa mı, Igoumenista mı, öyle bir yerde. Oraya geçip oradan da Yunan kara sahasından Türkiye sınırlarına, Türkiye topraklarına gireceğiz. Güzel bir yolculuk olacak inşallah. Sizin için de uzun yol videomu uzun yapmaya çalışacağım. Yapamazsam da bölüm bölüm yapıp mesela pazar attıysam çarşamba da bir tane atarım. Öyle haftanın ortanca günü atarım. Öyle pazardan pazara değil de haftada iki video gibi düşünün. O şekilde yapmayı planlıyorum. Bu arada bu tırı da sollayamadık. Bayağıdır kapışıyoruz. A D R tankı mı ne? Yakıt tankeri olabilir. Eski Renault Magnum. Bizimkisi en yenisi. Eski meski ama iyi gidiyor araç. Çekeri iyi. Şöyle rampada biz yaklaşıyoruz sanki. Aynen. Seni de geçelim kardeş. Hadi sana hayırlı işler, hayırlı yolculuklar. İspanya'nın yolları da muhteşem gerçekten. Yeşilliği, e, topraklık alanı falan, kayalık, böyle güzel değişik bir şeyi var. Sevdim. Burada biraz trafik oluşmaya başlamış. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz. Valencia'nın oralardayız şu an. Valencia çevre yolunda ilerliyoruz.
Bir, bir iki saate varırız muhtemelen. Trafikte baya baya var şu an. Yavaşladık. Otoyola gireceğiz herhalde. Tek şerit olduğu için biraz kuyruk oluştu tabi. Haydi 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 haydi. Evet dostlar, adresimize yaklaştık. Teruel'deyiz. Şöyle baktım. Petrol falan var. Buralarda bir yerlerde firma ama sol tarafta bir yerde kalıyor. Şöyle bakıyorum. Görmeye çalışıyorum. Şöyle girdik. Ee, solda herhalde, aynen. Burası. Dur oğlum, nereye gidiyorsun? Gel geri, gel geri, gel geri. Tamam. Firmayı bulduk dostlar. Şuradan bir geri geri geleceğiz tekrardan. Rampamıza yanaşacağız. Rampa ortada bir yerlerdeydi. Gördüm. Şöyle sakin sakin geri geri gelerek yanaşacağız rampamıza. Arkamızda dorseler var. Dikkat ederek yanaşacağız. Evet. Gördüm arkada yanaşacağım yeri. Iveco aracının hemen yanına. Bir de yanında dorse var. O ikisinin arasına park edeceğim şimdi. Evet, aracımızı başarılı bir şekilde araya sokmayı başardık. Evet. Park oldu diyor ama bence yamuk. Ben ileri alıp tekrar yanaşmayı tercih ederim. Düzgün olmasını istiyorum.
Evet dostlar, park işlemimizi de başarılı bir şekilde yaptık. Adamlar boşaltsın dorsemizi. Evet, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram Kadir Karaman Official hesabımı takip ederek bana desteğinizi gösterebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. A bientôt.